Sevgili seyirciler, içtiğiniz suya dikkat. Su hayati bir içecek ama yanlış tercih yapılırsa kalp krizini ölüme bile götürebiliyor. Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu suda dikkat edilmesi gerekenleri anlattı.
İçtiğim zaman hani böyle lıkır lıkır su içiyorum oluyor ya, onu hissettirmesi lazım bana.
Su olmalı ama kararında, kıvamında olmalı. Ne fazla sert ne de çok yumuşak olmalı. Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu sudaki tehlikeyi Fox Haber'e anlattı. Su için kalp sorunu yaşamamanın püf noktalarını açıkladı.
Yumuşak sudur esas zararlı olan.
Hayat ancak o varsa var. Damara kan, vücuda can ondan geliyor.
Organlarımızın rahat çalışabilmesi için suya ihtiyacımız var.
Peki ihtiyacımız olan suyu nereden ve nasıl tüketmeliyiz? Nelere dikkat etmeliyiz? İşte bu çok önemli.
Nasıl bir su içmeli? Yumuşak sudur esas zararlı olan. Yani içilmemesi gereken.
Suyu alırken sertliğine dikkat etmek gerekiyor. Bilinenin aksine sert sudan değil, yumuşak olandan kaçınmak gerekiyor.
Yumuşak suyu içtiğiniz zaman vücudunuzdaki elektrolit dengesini de, yani tuz oranını da olumsuz etkilemiş oluyorsunuz. Kardiyovasküler rahatsızlıklar daha yüksek orandadır.
Sağlıklı kalmanın sırrı bu yoldan geçiyor. Suyun pH derecesinde. Su alırken üzerinde yazana bakmak şart.
Mümkün olduğu kadar 8'e yakın veya 8'den biraz yukarı, işte 7.9, pH 8, 8.1.
Su karnesindeki diğer mineraller de en az pH derecesi kadar önemli.
Nitrat yüksekse zaten olmaz. Kolon kanserine, yani bağırsak kanserine sebep olur.
Nitrat düzeyi bakanlık tarafından da kontrol ediliyor. Yani şişelenmiş suların bakanlık onayını da kontrol etmek gerekiyor. Peki kaç kişi suyun üzerine okuyor?
Hiç daha önce bakmış mıydınız üzerine?
Hiç dikkat etmedim, bakmadım, yalan söylemeyeyim.
Bilinen yanlışları Profesör Saraçoğlu düzeltti, doğrusunu Fox Haber'e söyledi. Uygulaması size kaldı.